Burası Eskişehir Hayvanat Bahçesi.
Bak orada bir tane nasıl yatıyor? Komik görünüyor.
Mirketlerin olduğu bölümdeyiz. Mirketler gördüğünüz gibi çok tatlı hayvanlar. Bazıları böyle iki ayağının üstünde sağa sola izliyor. Bazıları kendi aralarında kavga ediyorlar. Çok şirin hayvanlar kendi halinde. Gezilebilecek yerlerden birisi burası. Doğal bir ortam. Ailenizle birlikte çıkıp gelebileceğiniz bir ortam.
Nasıl dövüşüyorlar Sare ile Asaf?
Ayrıca lemurlar var. Lemurlar da aynı mirketler gibi hareketli, değişik hayvanlar. Yani kendi aralarında devamlı böyle birbirleriyle oynuyorlar. Ve bunlar da tabii ki çocukların hoşuna gidiyor. Çok havadar bir yer burası. Hayvanat bahçesi.
Nasıl dövüşüyorlar Sare ile Asaf?
Yani kahvaltı bile yapılabilecek yer. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ailenizle birlikte çıkıp gelin. Ve bir gününüzü buraya verebiliriz. Rahat rahat gezme açısından çok güzel bir yer. Şimdi de kapibara bölümüne geldik. Ot diyor kapibara.
Kapibara değil o.
Şu kapibara da öbürü değil. Kapibara değişik bir hayvanmış gerçekten. Yanındaki hayvan
Artık masaj odası tarafına gidelim bence.
geyik desen geyik değil.
Saat dört.
Kanguruya da benziyor.